E, erkek tipi kısırlığın ne kadar yaygın olduğunu e, en iyi bilen hekimsiniz.
İnanılmaz, evet.
E, bu kısırlığın sebebi bir yerden gelmeli. Yani Türk erkeklerinin çürüdü mü, ne oldu? Çürüdü. Neyle? İşte plastik ambalajlarla, tarım ilaçlarıyla. Çünkü bütün o plastik ambalajlarda, tarım ilaçları da hormonal bozucular denen sınıfın içine girer. Hem hormonal açıdan e, rahatsızlıklara yol açar, hem de kanser yapar.
Gidelim mi o zaman oraya?
Bakın, sadece şu pet şişeden su içmeniz bile şişmanlatıcı etkiye sahip. Dedik ya, hormon, hormonal etki gösterdiği için şişmanlatıcı etkisi de var.
Nasıl yani? Pet şişeden su içmek.
Yani bir yandan e, bu polietilen teraftalat diye bir ham maddedir. İçinde ftalat denen kimyasal madde kanımıza karışır ve o ftalatlar bir yandan kanser yapıcı etki gösterdiği gibi bir yandan da hormonal dengesizlik yarattığı için su içtim yaradı lafını doğrulayacak bir etken yaratmaktadır.
Bir de ne yapıyoruz hocam? Biz bu pet şişeleri elimizde dolaştırıyoruz. Bir kere kullanıyoruz. Atıyor muyuz? Hayır. Yeniden su dolduruyoruz. Tekrar kullanıyoruz. Kullandığımız suyu geçtim. Bu plastik şişeden içine neler geçmiş oluyor? Bir de bakın burada e, yediye kadar bir sıralama yaptık. Bunları Doğru. Üçgenin içinde arayacaksınız. Niçin böyle bir şey var?
Şu gördüğünüz işaret zaten, bu gördüğünüz işaret bu şişelerin, bütün plastik malzemelerin hepsinde var olması gereken.
Bunu da soralım hocamıza.
Eğer bu yoksa zaten hepten, değil mi hocam?
Şurasında arayabilirsiniz. İçinde çok küçüktür ama.
Evet.
Ya da
Bu işaret yoksa zaten hepten hiç yanaşmayın yani.
Zaten hiç yanaşmayın ve maalesef o bardak tarzındaki e, su kaplarının hiçbirinde görmedim ben bugüne kadar.
ya da şişenin,
Asla hepsinden uzak durun. Yani inanın, İstanbul için özellikle söylüyorum. Gidin tuvaletteki musluktan su için ama bunları kullanmayın lütfen. Çünkü bakteriyolojik açıdan her gün İSKİ bu denetimi yapıyor ve Türkiye, İstanbul'daki musluk suyu kesinlikle bu plastiklerden çok çok daha sağlıklı. İçinize sinmiyorsa, maddi imkanınız da varsa bir arıtma cihazı yerleştirin. Cam şişeleriniz olsun. Evden işinize cam şişe içinde su götürün. Asla bu plastiklere yeltenmeyin. Çünkü bunların tümü endokrin bozucudur. Hem hormonal bozukluk yaratır, hem kanser yaratma riski vardır.
bakın arıtma cihazlarımızı da şimdi yerde görebiliriz, gösterebiliriz.
Evet, şimdi ben şöyle o tarafa geçiyorum.
Çeşme suyundan iki tane biz örnek getirdik ama pek çok örneği var.
Evet. Peki hemen hocam.
Hangisi tercih edilmelidir de bir cümle söyleyeyim.
Lütfen.
Ters ozmoz olmayanı tercih edin. Çünkü e, e, mutlaka sorun.
Alırken soralım mı bunu?
Çünkü ters osmoz yararlı e, maddeleri de yok ediyor. Bütün o elektrolitleri de yok ettiği için ters ozmoz yöntemiyle işleyen olmamalıdır.
Bize faydalı olacak. Evet. Peki.
Peki.
Burada şimdi hocam yedi çeşit plastik var. Vaktimiz biraz daralıyor. Biz çok ayırt edemiyoruz. Biz hepsine plastik diyoruz. Ama bunların içinde bizim için kullanılabilecek olan hangisidir?
Sadece bu.
beş numara.
Geri kalan hepsini kapatın.
Beş numara. Peki neler var geri kalanlarda da söyleyelim.
Kapatıyorsunuz. Peki.
Bakın burada plastik şişeler var. Burada bizim temizlik için kullandığımız ürünler. Sonrasında kapaklar var. Hemen üç numaraya bakalım. P V C kaplamalar var.
Ki bazı şişe kapakları da, mavi kapaklar da P V C'den üretiliyor ve biz alete koyarken onu ters çevirip delip P V C'den suyun geçmesine neden oluyoruz.
Evet. İçinden içiyoruz.
otuz yıldan beri bilinir ki P V C karaciğer sarkomu yapar.
Yani karaciğerde bir kanser yapar.
Kanser yapar, evet.
Peki.
Peki devam edelim.
Çöp torbası var.
Dörtte çöp torbası var.
Çok o gıda olmadığı için önemli değil.
Altıda bakın bütün...
Bakın bu çok önemli, biberon var.
Onun şimdi konuşacağız,
Ona en son gelelim.
Peki.
ona en son gelelim.
En son gelelim.
Burada bardaklarımız var, kullandığımız bu plastik bardaklar ve
Ve maalesef yoğurt kabı ve bazı başka gıda maddesi kapları da e, bundan üretilebiliyor. Stiren denen bir maddeyi almış oluyorsunuz. Özellikle sıcak içecek koyduğunuz zaman siz bunlara veya mikrodalgada bir şeyi bunun içinde ısıtırsanız bir sürü stiren denen madde vücudunuza gelir ve yine kanser yapıcı etki yaratır ve hormonal bozukluk yaratabilir.
Bunu mikrodalgaya asla sokmayacağız.
Mikrodalgayı zaten evden atın.
Zaten mümkünse.
Ayrıca bu plastiği de almayın. Bir de işte hepimizin evinde var olan şu on dokuz litrelik su bidonları. Bunlar da polikarbon denen bir plastiktir. Ham maddesi bisfenol A'dır. Ve bugün Batı'da e, idrar tahlillerinde şurada yedi numarasını görürsünüz bunun, eğer kameraman yakalayabilirse.
şurada ben yakalayacağım hocam.
E,
Yakalayabiliriz hocam, gösterin bize. Evet. Yedi numara.
aşağı yukarı toplumun yüzde doksanının idrarında artık bisfenol A bulunuyor.
Yedi çok net okunuyor.
Bisfenol A'nın meme kanseri yaptığı bin dokuz yüz otuz yılından beri, yani seksen küsür yıldan beri biliniyor. Ama ne yazık ki hala biz bunları kullanmaya mahkum ediliyoruz. Şimdi deniyor ki ham maddeden plastik yaptığınızda plastik zararsızdır.
Peki hocam.
Bu doğru. Ama ne yazık ki üretim sırasında ham madde bu plastiğin içinde hapis kalıyor ve içine koyduğunuz sıvıyla o zehirli madde suya geçiyor. Sık kullanımla, uzun süre suyun kalmasıyla ve nakliye sırasında bunun kamyonla yazın taşındığını düşünün. yetmiş dereceye, seksen dereceye kadar ısınıyor. İşte o zaman çok daha fazla zararlı kimyasal geçiyor.
Peki hocam, çok özür diliyorum. Cam, camı tavsiye ediyoruz ama bu çok önemli. Biberonlar. Bu da beş numara.
beş numara, evet.
Kullanılabilir mi ve plastik kap.
Ama yakın zamana kadar maalesef onlar da bisfenol A'ydı. Yani şundandı.
Neyse ki Tarım Bakanlığı bir buçuk yıl önce onu yasakladı. beş numara kullanılıyor şimdi.
Artık
Sakıncasızca kullanabileceğiniz tek plastik polipropilen, yani beş numaradır.
neresine bakmamız gerekiyor?
Yine altında üçgen içinde aynen şu görülecektir.
Bebe, biberonlar çok önemli.
Üçgen içinde beş numara ve altında P P harfleri. Bir de belki şu e, stretch folyodan da söz edebiliriz kısaca. O da polietilendir.
Ha, onunla her şeyi kapatıyoruz şurada.
Burada.
Evet.
Polietilen de zararsızdır. Bunu mutfaklarınızda kullanabilirsiniz.
Peki hocam bu ısıya, ısı, yani ısıya veya soğuğa girdiğinde değişiyor mu? Çünkü ben hep onu merak ediyorum. Yani normal halde oda ısısında bir şey ama bunlar değişen maddeler.
Buzdolabında en, e, kesinlikle bir problem yok ama biliyorsunuz bazı aşçılar bunun içinde yemek de pişirmeyi öneriyor. Ona ben e, taraftar değilim.
Ya ya da sıcak yemeğin üstüne kapatıyorlar mesela.
E, onda da bir sorun yok.
Yok mu yani?
Hayır.
Çünkü bu çok mutfakta işimize yarıyor.
Evet. Evet.
Bir sorun yok.
Kullanmaya devam edin.
Peki hocam size gerçekten çok
Hocam
Estağfurullah.
teşekkür ediyoruz.
hakikaten sohbetinize doyum oluyor. Çok